Allah korusun, bayrağımızın ve sancağımızın göklerde dalgalanmasını belki engellenmek istediği bir dönemde milletimizin o bağımsızlık aşkı, iradesi, birlik ve beraberliği, dayanışması 7'den 77'ye her kesimden insanımız ülkemizin demokrasisini, bağımsızlığını önemseyen herkes sokaklara indiler ve bu alçak hain FETÖ operasyonuna karşı dimdik durarak yine asil bir millet olduğunu göstermiş oldular. Bu da bize tarihe altın harflerle yazılacak bir destana miras bıraktılar bize. Biz bunları burada hepimiz o anı yaşadık. O ana şahitlik ettik. Ben tekrar tekrar sizleri tebrik ediyorum. Bu ülke için, bu millet için ne kadar çalışsak azdır. Çünkü bu millet bize şunu gösteriyor ki biz bu ülkeyi canlarımızla, kanlarımızla sularız ama düşmana ayak bastırtmayız. Biz biziz ve biz biriz, bütünüz ve bu ülke için sonsuza kadar en güzel çalışmalarımızı yapacağımızı ben yürekten inanıyorum. Sizleri tekrar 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 tebrik ediyorum. Ellerinizden tokalaşıyorum. Tokalaşmak yasak ya, tokalaşmış oluyorum. Sağ olun, var olun.
Nilüfer Özdemir, Körfez Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım. 15 Temmuz temalı sergimize arkadaşlarla birlikte çalıştık, birlikte hazırlandık. Çok kısa bir süre içerisinde, yaklaşık bir ay gibi bir süreç içerisinde titiz çalışmalarla bu ürünler ortaya çıktı. Bunları akşam geç saate kadar sergiledik biz burada, hazırlıklarıyla uğraştık. Ve ben gözyaşlarıma hakim olamadım, gerçekten çok duygulandım. Arkadaşlarımla gurur duyuyorum, hepsi çok özenle çalıştılar. Onlara buradan da teşekkür etmek istiyorum.